Satılık iki artı birimin alternatifi yok. Hem fiyat hem de görüntü olarak, e, baktığı cephe olarak. Bunlar e, standart iki artı birlerden büyük, seksen altı net bunlar. Yani üç artı bir pratikliğinde. Bir de tamamen e, Garanti Koza villası ve cephesine bakıyor. Köşe balkon tüm şeyi dolaşıyor. Salona girdiğinizde de aynı cephe ve geniş camlar. Ee, çok iyi bir mutfak tezgahı. Yani inanılmaz bir şey. Açık mutfak. Dediğim gibi seksen altı net, alternatifi olmayan köşe, ideal iki artı bir. Devam edeceğim. Salondan devam ettiğimde birinci yatak odası. Oldukça geniş olduğunun farkındasınız. Ee, buranın metrekaresi seksen altıya on üç olması lazım burası. Ebeveyn banyolu iki artı bir. Ee, iki tuvalet olduğu anlamına geliyor. Giyinme dolaplı ve yatak odası da gene aydınlık, ferah. Evet, Ekrem Yörükoğlu. Köy, Zekeriyaköy.